Gazi Meclisimiz vergiden iş insanlarına kadar, çiftçilerimizin durumundan esnafımızın kalkınmasına kadar her konuda yasal düzenleme yaparken bu dönemde memur için bir yasa yapsın diyor. Buradan çağrımızı bir kez daha yapıyoruz. Gelelim memur için yapılacak yasal düzenlemede neler var? 1. Yükseköğretim tazminatının idari personele de verilmesi. Burada mı yükseköğretim tazminatı?
Buradayım.
2. Üniversite idari personelinin tayin sorununun çözümü.
Buradayım.
3. 3600 ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesi. 4. Üniversite idari personeline geliştirme ödeneğinin verilmesi.
Buradayım.
5. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması.
Buradayım.
6. Mülakatların kaldırılması.
Buradayım.
7. Üniversitelerde sınavsız idari yönetici atamalarına son verilmesi. Bu konuyla ilgili bir açıklama da yapmak istiyorum. Bazılarını metinde geçirdiğimiz için ayrıca açıklama yapmadık. Üniversitelerde fakülte enstitü yüksekokul sekreterlikleri, daire başkanlığı, genel sekreter, genel sekreter yardımcılığı, hukuk müşavirliği gibi kadrolar rektörün doğrudan atadığı kadrolar. Bunlara 2547 sayılı kanun rektöre doğrudan dekan önerir, rektör atar, müdür önerir, rektör atar, yönetim kurulu önerir, rektör atar şeklinde atama yetkisi verilmiş. Ancak mevcut rektörlerimizin %80'inden fazlası liyakattan uzak bir şekilde atamalar yapmaktadır. Çünkü böyle geniş yetkiler kişilere verilirse orada liyakatı sağlamak, memurun kariyer hakkının en iyi şekilde kullanılmasını sağlamak mümkün değildir. Onun için bu kadroların tamamının sınav kadrosuna alınması gerekiyor. Onun için özellikle bu açıklamayı yapmak istedim. 8. Görevde yükselme ve unvan değişikliği sınavları.
Buradayım.
Burada görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları ile ilgili hem üniversitelerde hem de diğer kurumlarda problemler var. Üniversitelerde daha fazla problem var. Bu durum memurun memur olduğunu anlatan en önemli özelliktir. Kariyer hakkı. Memuru memur yapan şey kariyer hakkıdır. Ancak hala üniversitelerde kariyer hakkından doğru düzgün arkadaşlarımız yararlanamıyor. Onun için hem sınavsız kadroların sınava tabi yapılması hem de görevde yükselme ve unvan değişikliği sınavlarının 2 yılda bir maksimum ve belli periyotlarla merkezi bir şekilde yapılması gerekiyor. Enflasyonun memur maaşlarına aylık olarak yansıtılması, eşel mobil sistemi olarak biliyoruz. Buyurun. Sesi duymadık.
Buradayım.
Enflasyonun aylık olarak yansıtılması konusu da hemen hemen her yaptığımız açıklamanın konusudur. Her yaptığımız açıklamada, her yaptığımız yayında dile getiriyoruz. TÜİK'in belirlemiş olduğu, hesaplamış olduğu enflasyon oranları halihazırda ücretli çalışanın alım gücünü düşürürken bir de bunu aylık olarak yansıtılmaması ve memur maaşlarının sanki TÜİK belirliyormuş gibi enflasyon üzerinden hesaplamalar yapılması bunun doğru olmadığını ve memurun eğer alım gücünü korumak istiyorsak, eğer memurun alım gücünü geliştirmek istiyorsak enflasyonun aylık olarak yansıtılması toplu sözleşme masasında arkadaşlar lütfen. Toplu sözleşme masasında da enflasyondan bağımsız bir pazarlığın yapılması gerekiyor. 10. 18.842 TL'lik seyyanen zammın memur emeklilerine de yansıtılması.
Burada. Buradayım. Geçinemiyorum. Açım.
11. Lojman tahsisi yapılamayan kamu çalışanlarına kira yardımın verilmesi. Duymuyoruz, duymuyoruz. Bağırmamız lazım. Kira yardımını metinde bahsetmiştik. 2023 seçimleri öncesinde sözü verildi. Şu an Ankara'dayız. Ankara normalde memur şehri olarak geçer ve bundan 2 yıl öncesine kadar Anadolu şehirleriyle hiçbir farkı yoktu kiralarda. Ancak son 2 yılda özellikle 2023 yılında Kahramanmaraş, Hatay, <clears throat> Adıyaman, Malatya bölgesinde yaşamış olduğumuz depremden sonra kiralar çok daha yüksek arttı. Ev fiyatları çok yüksek arttı. TÜİK'in belirlemiş olduğu enflasyonun en az 2 katı oranında arttığı için şu an Ankara'nın kira fiyatları İstanbul'a hemen hemen geçmiş durumda. Aynı seviyeye geldi. Eğer önlem alınmazsa Ankara'da bürokrasinin şehri, bakanlıkların şehri Ankara'da maalesef memur kirayı ödeyemeyecek duruma gelecek. Şu an halihazırda ödeyemeyenler vardır ama bu %10'luk durum %50'lere çıkacak. Onun için acilen önlem alınması gerekiyor. 12. 10 yılını dolduran memura yeşil pasaport verilmesi.
Burada.
Yeşil pasaport konusunda da 3. dereceye düşen arkadaşlara yeşil pasaport hakkı var. Ancak bazı kadrolar var. Memur kadrosu, koruma güvenlik memuru kadrosu, şoför kadrosu gibi kadrolar 3. dereceye düşemiyor. 5'ten aşağıya düşemediği için 25 yıl çalışsa da 30 yıl çalışsa da yeşil pasaport alma hakkını elde edemiyor. Özellikle şoför arkadaşlar genelde makam şoförleri oluyor. Makam şoförleri yeri geliyor yurt dışı makamdaki kişiyi yurt dışına götürüyor. Ancak yurt dışına götürdüğü görevlerde bu kişilere ayrıca bir pasaport işlemi yapılması gerekiyor. Çünkü yeşil pasaport hakkı yok. Ayrıca bir işlem yapılıyor. Özellikle bu konunun tümden çözülmesi için 10 yılını dolduran tüm memurlara yeşil pasaport hakkının verilmesi gerekiyor.
13. Mühendis ve teknik personele teknik sorumluluk zammının verilmesi. Duymadım. Biraz daha bağırarsak. Teşekkür ediyoruz. 14. Kamu şeflerinin özel hizmet tazminat oranlarının 132 puana çıkarılması. 15. Üniversite daire başkanlarına makam tazminatının verilmesi.
Burada.
Üniversite daire başkanlarına makam tazminatı ödenmiyor. Daire başkanı kadrosu nerelerde var? Bakanlıklarda var, belediyelerde var, bir de özel müstakil kurumlarda var, üniversitelerde var. Ancak bu daire başkanlarının tamamına makam tazminatı ödenirken sadece üniversitelerdeki daire başkanlarına makam tazminatı ödenmiyor. Buradan YÖK'e de çağrı yapalım. Yükseköğretim Kurulu üniversitelerin üst kuruluşu. Ancak Yükseköğretim Kurulu kendi bünyesinde bulunan daire başkanlarına makam tazminatını almayı becermiş. Ne hikmetse hiçbir açıklamasında üniversitelerde çalışan daire başkanlarımız var. Üniversitelerdeki daire başkanlarımızın da makam tazminatı alıyor diye bir açıklamasını göremiyoruz. Buradan Yükseköğretim Kurulu'na da bu noktada ayrıca çağrı yapıyoruz. 16. Üniversitelerde çalışan mali hizmetler uzmanlarına ek tazminatın ödenmesi.
Burada.
Mali hizmetler uzmanları da genelde Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda görev yapıyorlar ve üniversitelerde ve diğer kurumlarda da çalışan arkadaşlar var. Üniversitelerde bakanlıklar gibi doğrudan Cumhurbaşkanlığına bağlı kurumlar ve kendi bütçeleri olduğu için mali hizmetler uzmanları sayıları her üniversitede 8-10 kişi olacak şekilde genel itibariyle binin üzerinde mali hizmetler uzmanı arkadaşlarımız var. Ancak bunlara da siz taşrada çalışıyorsunuz, onun için merkezde çalışan uzmanlarla aynı tazminatı alamazsınız deniyor. Ama şunu bilmiyorlar. Bakanlıklar Ankara'da olduğu için merkez olmuş oluyor. Bakanlığın bağlı olduğu Cumhurbaşkanlığına bağlı olan Hakkari Üniversitesi'ne taşra diyor. Hakkari Üniversitesi Ankara'ya göre taşra olabilir ama Hakkari Üniversitesi'nin tüzel kişiliğiyle herhangi bir bakanlığın tüzel kişiliği arasında zerre kadar fark yok. Sorumluluk da aynı, yetki de aynı, bütçe de aynı, aynı işleri yapıyorlar, farklı tazminat alıyorlar. Bu haksızlığın da giderilmesini istiyoruz. Şuradan tekrar devam edelim. 17. Sadece biz memurların değil, genel olarak bu alandan geçenlerin, şu an geçenlerin de bir kısmını ilgilendiren kademeli emeklilik sisteminin inşa edilmesi. 2023 yılında EYT çalışması yapılmıştı, biliyorsunuzdur. EYT çalışması eğer kademeli bir şekilde uygulanacak şekilde çalışma yapılmış olsaydı şu an biz bu maddeyi buraya yazmak zorunda kalmayacaktık. Ancak 2023 yılında yapılan çalışmada 8 Eylül 1999 ve öncesinde eğer sigortaya girişim varsa 43 yaşında, 38 yaşında, 45 yaşında primini doldurduysan emekli olabilirsin. Kısaca yaş şartını kaldırdılar. 9 Eylül ve sonrasında eğer sigortaya girişim varsa derdine yan, 17 yıl, 20 yıl beklemek zorundasın. Kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaşında emekli olacaksın denildi. Bu da adaletin tesis edildiği ülkemizde adaletli bir anlayış değil, anayasaya da uyan bir anlayış değil. Anayasanın söylediği şey bize 2 yıldan fazla olamaz diyor. Akranlar arasında emeklilik yaş farkının 2 yıldan fazla olamayacağını, 2 yıldan fazla olamayacağı kuralını dikkate alarak kademe uygulanması gerekiyor.